Herkese bizden hayırlı akşamlar. Yeni bir vlog. Ee, kışın vazgeçilmezi kestane ile başlayacağız. Ee, muhterem bir merhaba demek ister misin?
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün biraz kestane aldım.
İnşallah olur.
Sifte edelim dedim.
İş yerinde bir arkadaşından almış.
Hmm. Sobadaki kadar olmasa da biz tavada yapmayı deneyeceğiz.
Bir de deneyelim bakalım. Aynen.
İnşallah beceririz.
Kestane kebap yemesi sevap derler. <laughs>
Bizim oralarda hiç özenmemiştim bu.
Kestane olayına mı?
Evet, lise yıllarında okulun önünde yapardılar. Ama şimdi tadını daha iyi anladık.
Şey mesela Artvin'de falan kestane olmuyor muydu?
Olmuyor.
Ya.
Benim bildiğim olmuyor.
Bak şimdi şok oldum.
Artvin'de zeytin oluyor mesela. Onu da Çörühlerin kenarındaki Yusufeli'nin bazı bölgelerinde oluyordu.
Allah Allah.
Orası biraz daha o ceviz oluyor.
Ama ceviz oluyor.
Normal diğer meyveler oluyor. Kiraz, elma, armut, erik, fındık.
Ne güzel. Herkese bizden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir günden, özel bir eğitim gününden merhaba. Şimdi özel eğitime geldik. Gamze Hoca'nın odasındayız. Hocamız gelmeden biraz video çekelim istedim. Gamze Hoca damla suya daha şey, bir şeyler yedirelim dedi. Hani eline verip e, alışkanlık olsun diye. Ben de şöyle bir çubuk kraker koydum. Bir de su koydum. Şöyle. Nasip olursa. Damla su. Odası sıcakmış arkadaşlar. Heh. Böyle bekle. Bir de çocuklara dağıtmak üzere şöyle bir şey aldım. Buradaki özel çocuklara dağıtayım istiyorum. Gamze Hoca'ya da bir tane vereyim. Eşime de ayırayım bir tane. Ah, evet. Hocamıza da verelim bir tane. Şöyle.
Dünden beri nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Değil mi? Damlası orada bak. Ablalar, abiler. Şükür elhamdülillah biz iyiyiz. Her hafta salı günü özel eğitimimiz oluyor. İki ders bireysel, bir ders de fizik. Bay bay yap aşkım. Bay bay. Aferin benim kızıma. Önlük koymuş muyum ona bakıyorum. Su şöyle yarımı koyayım da bütün suyu ben alayım.
Bana mı? Burada Necmi Hoca. Yemek yiyor, şöyle yapın. Bana parfüm marfüm bırakmadı.
Buyurun.
Pardon.
<laughs>
He? Yemek yiyor Necmi Hoca. Ne?
Şimdi Damla su kulaklarını tıkıyorsa arkadaşlar sesi daha net görmek için. Yüzüm mü parlıyor benim? <laughs> Şuradaki spot lambaları var. Şöyle Gamze Hoca'nın, ondan ışık güzel gözüküyor. Şimdi hocamız gelecek. Güzel hocamız, Gamze hocamız. Damla suya da şöyle bir eşofman takımı giydirdim. Pembe ayakkabısını giydi. Değil mi aşkım? Damla su beklemedi şu anda. <laughs> Evet, bekliyorum de arkadaşlar da. kırk dakika sürüyor derslerimiz. kırk dakika sürüyor. İlk ders yirmi dakika bir mola var. İkinci derste mola yok. İnşallah şey olmaz. Damla su çıkmadan ben ona süt burger falan yedirdim. Ondan dolayı biraz da çorba içmişti. Şükür. Şu anda karnı tok. Bir şey yemeyebilir çubuk krakeri verince. Hoca da video çekerse bu videonun yanına koyarız arkadaşlar.
Abla anne temizlik yapıyor abla. Temizlik yapıyor. Sen ablaya yardım etsene aralarda.
Hmm. Edeceğim mi yardım?
Ederim de. Biraz daha büyüyünce ederim de.
İnşallah. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tekrardan merhaba. Birinci dersi Damla Su'nun fizikteymiş, Gamze Hoca'da değil. Ondan sonra fizikten sonra şimdi Hatice Hoca'ya girecek ikinci ders. Şimdi bir yirmi dakika molamız var. Fizikte de sağ olsun hocamız az önce anlattı ama ben kamerayı almadım. İçeride çok çocuk vardı. Damla Su'yu duygusal olarak e, ayak tabanlarına diyor uyarı verdim. Ondan sonra yürüme çalışması yapmışlar. Üçüncü ders tekrar, tekrar fizikte, bu sefer de e, uzay terapi, yani bu zıplama şeyini seviyor Damla Su. Evet. Öyle biraz daha süt burger yediriyorum ben kızıma. Ben de bir tane ısırayım küçücük. Minicik ısırabilir miyim? Damla Su, ben de yiyebilir miyim? Şimdi dışarıdaki teneffüsteki çocuklara kulak veriyor. Hadi ısır bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Damla Su'nun kırpmalarını ben kesmiştim arkadaşlar. Biraz uzamış. Eve gittiğimizde bucu bucu edeceğiz Damla Su. Bucu bucu edeceğiz. Bir türlü e, YouTube'daki bu videolarımız çok izlenmiyor. Neden bilmiyorum ama ben ısrarla, istikrarlı bir şekilde her gün video koymaya çalışıyorum. Bir gün olacak ve Damla Su bizi de keşfedecek birileri de. İnşallah bakalım. Keşfeden keşfeder. Keşfetmezse en azından hatıra olarak bu videolarımız kalır. Aferin kızıma benim. Süt burgeri kendim yaptım. Daha önce hep satın alıyordum marketten. Hata yapmışım. Kendi yaptığınız daha da güzel oluyor arkadaşlar. Yumuşacık. Arasına da çikolata sürdüm şöyle. Hem Damla Su doğal beslenmiş oluyor. Akşam eğer misafir gelmezse belki canlı yayın açabiliriz. Muhabbet edebiliriz. Değil mi Damla Su? Seviyoruz de. Canlı yayını da çok seviyoruz de. <laughs> Güzel böyle karşıda sanki birisi varmış gibi konuşuyorsunuz. Bu YouTube olayı tam benlikmiş. <laughs> Konuş bakalım Damla Su. Hocanın sınıfı soğukmuş ya. Bana mı öyle geldi bilmiyorum. Hatice hocanın. Şimdi giderken babamızla gideceğiz. O da bizim şansımız. Damla Su. Kulağını neden kapatıyorsun aşkım? Kapatma anne. <laughs> Kapatma aşkım. Kapatma. Sevimli mi oluyorsun sen? Sen bıdık mısın? Sen sevimli bıdık mısın? Aferin. Su içer misin? Su içer misin? Buyurun. Neden? Su sevmiyor musun? <laughs> Azıcık iç aşkım. Damla Su'nun kışın su içme özelliği hiç yok. Neden bilmiyorum. Ben de kendime leblebi getirmiştim. Biraz leblebi yiyelim. Ay dökülüyor mu? Neden döküldü bu? Damla Su. Şimdi Damla Su'yu görün buradaki hallerini. Hadi. Kalk hadi lambayı aç kapı aşkım, görsünler. Evet, evet. Annem lamba nerede? <laughs> Bak bak bak. Bak burada lamba var. Lamba var aşkım. Heh. Aç kapı. Aferin. <laughs> Aferin sana Damla Su. Tebrik ederim. Ne kadar akıllı benim kızım ya. Arkadaşlar burada çay içme alanı falan da var. Şimdi Damla Su derse girdi mi ben oraya gideceğim. Hadi bir de buraya yürüdüğünü görsün ablalar abiler. Hadi yürü bakalım, yürü. Aferin. Bak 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 orada kamera. Kamera orada bak. Ha. <laughs> Çok mutluyum de. Şu anları görmek bizim için o kadar böyle mucize ki. Hani belki rüyamda görsem inanmazdım. Hep rüyamda görüyordum Damla Su böyle yürüyordu, koşturuyordu. Uyanınca diyorum tekrar rüyamış. Ama şu anda hani gerçeğini görünce hiçbir şey rüya değil. Her şey hayaldi, gerçek oldu. Değil mi Damla Su? Değil mi annem? <laughs> İnşallah konuştuğu günleri de görürüz. Ha? Öper misin anne? Öp anne. Ben seni öpüyorum ya.
Öyle arkadaşlar, şimdi hoca gelecek. Hoca eğer e, kameraya bir şeyler çekerse onları da koyarız. Tamam mı Damla Su? Öper misin? Aferin sana. Hı? Ne yapıyorsun Damla Su? <laughs> Gel bana doğru. Gel. Hadi bas. Bas Damla Su. Sen yap. Damla Su yapar mısın annem? Hı? Ne yapıyorsun Damla Su? <laughs> Gel bana doğru. Gel.
Nasıl şımarık olmuş bu böyle bugün? Ne yaramazlık yaptı? Ne yaramazlıklar yaptı? Damla Su. Damla Su. Çal. Çal.
Onu çok seviyor. Ondan bir tane ben de alayım bari.
Çok güzel çalıyor. Çok keyif alıyor.
Evet.
Bak.
<laughs> Gerçekten denk gelirse alayım bari. Ben siz gelmeden önce oynatıyordum böyle.
Ksilofon
Aferin sana Damla Su.
Toplarımızı attık, kovalarımızı attık, kitaplarımızı attık ve o ses onu nasıl mutlu ediyor?
<laughs>
Nasıl gülüyor kahkahalarla? Çok keyif aldı yani. Yaramaz olmuş bugün. Evet, çok yaramaz olmuş bugün o.
Evet. Şükür.
<laughs> Evet, devam. Aferin sana. Sakin sakin.
Evet, ondan çıkıyor annem ses.
Çok keyif alıyor. Ne yaptın sen?
<laughs>
Ne yaptın? Ne yaptın Damlası? Ksilofon mu çaldın sen?
Şu anda dışarıdaki sese kulak veriyor.
Evet. Herkes dersini değiştiriyor.
Hadi biz de gidiyoruz.
Elini çok fazla ağzına soktu bugün ama.
Bugün mü?
Hmm.
Ya dişleri mi kaşınıyor ben de bilemedim ya.
Çok fazla. Bu kadar sokmuyordu. Bugün baya baya eli ağzındaydı. Çaldın mı Damla Su? Damla Su al. At.
At Damla Su. At. Al Damla Su. Damla Su al. Burada. Al. Al Damla Su. Dışarıdaki sesler onu şey yaptı. Dikkatini dağıttı. Al Damla Su. Damla Su al. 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 Damla Su al.
Bulamıyor. Heh.
Damla Su. Al.
At annem için.
Kendi yapıyordu biliyor musun?
Yapar. Aa, çok güzelmiş Damla Su. Bundan da alalım bir tane.
Al Damla Su. Damla Su al.
Şu anda dışarı odaklanıyor.
Dikkati dağıldı, evet.
Evet. Evet.
Kendi atıyordu, kendi alıyordu.
Çok güzel.